Gençler merhaba. Bugünkü dersimizde MEB kitabındaki alıştırmalarımızı çözeceğiz. Evet. Bize bir polinom verilmiş. Px polinomu gençler. 4x küp eksi 5 çarpı x üzeri gençler 7n eksi 6 bölü n şeklinde bir kuvvetim var. Artı 2x üzeri n eksi 3 şeklinde bir kuvvetim var. Artı 1. <clears throat> Bir polinom olduğuna göre n'in alabileceği değerler toplamı. Gençler, bu bir polinomsa x'li terimlerin kuvveti ne olmalıydı? Doğal sayı. Yani buradan gençler 7n eksi 6 bölü n. Bunu ayrıştırarak yazıyorum. 7n bölü n eksi 6 bölü n. Bu da neye eşit olacak gençler? 7 eksi 6 bölü n'in ne olması gerekiyor? Bir doğal sayı. Yine n eksi 3'ün de doğal sayı olabilmesi için n eksi 3'ün büyük eşit ne olması lazım gençler? 0, n de büyük eşit 3. Yani n 3'e eşit ya da büyük ve ne olmak zorunda? 6'nın neyi olmak zorunda gençler? Böleni n'in alabileceği değerler gençler buradan 3 ve 6'dır. O zaman n'in alabileceği değerler toplamını sormuş bize gençler. 3 artı 6'dan cevabımız 9 olarak ne yapmış olur? Bulunmuş olur. Evet. Şimdi yine bir px polinomu var gençler. 3 çarpı x üzeri gençler 3m eksi 2 bölü m artı 2 şeklinde tanımlanmış bir x kuvveti var. Eksi 4x küp artı 2x kare eksi x artı m. İfadesi kaçıncı dereceden gençler? 5. dereceden bir polinom. O zaman bunun neye eşit olması lazım gençler? 5'e eşit olması lazım. Bunu bir değerlendirelim. 3m eksi 2 bölü m artı 2 eşit ne dedik gençler? 5. Buradan 3m eksi 2 eşittir gençler 5m artı 10. Buradan gençler bunu bu tarafa alalım. 2m eksi 12 m kaç olur gençler? Eksi 6. Evet. Şimdi biz m'e eksi 6 verdiğimiz zaman gençler px polinomu neye eşit olacak o zaman? 3x üzeri 5 gençler eksi 4x küp artı 2x kare eksi x eksi eksi x eksi 6, güzel yazalım.
Evet, bunu bulduk. Şimdi bize neyi sormuş gençler? P üzeri M üzeri P eksi 1'i sormuş. Sorumuz da bu. Şimdi o zaman biz P eksi 1'i bulalım gençler. Polinomda x gördüğüm yere eksi 1 yazarsam eksi 3 artı 4 artı 2 artı 1 eksi 6. Ne geldi gençler? Eksi 2 geldi. Evet. Bunu yerine yazalım. M'de kaç bulmuştuk gençler? Eksi 6 bulmuştuk. Üzerine eksi 2 yazalım. Bunu da gençler şöyle yazabiliriz. 1 bölü eksi 6'nın karesi. Buradan da gençler cevabımız ne olarak bulunmuş olur? 1 bölü 36 olarak bulunmuş olur. Evet. Devam edelim gençler. Şimdi Px polinomu 2a eksi b artı 3 x kare artı gençler a artı b eksi 9x artı a kare b şeklinde tanımlanmış. Bu neymiş gençler? Bir sabit polinom. Sabit polinomda gençler x'li terim ne yapmaz demiştik? Bulunmaz demiştik. O zaman x'li terimlerin katsayılarını sıfırlıyoruz. Buradan 2a eksi b eksi 3'e a artı b neye eşit olur gençler? 9. Taraf tarafa topladığımız zaman 3a 6, a kaç olur? 2, b de kaç olur gençler? 7. Bunları yerine yazdığımız zaman yani a'ya 2, b'ye 7 yazdığımız zaman px polinomu olur? 4 kere 7 28 olur. Bize neyi sormuş gençler? P eksi 3'ü sormuş. O da 28 olur. Evet. Sabit polinom ne yapıyor? Tüm değerleri aynı görüntü kümesindeki aynı değere eşliyordu. Evet. Şimdi bakalım gençler. Polinomunun katsayılar toplamı. Yani x gördüğümüz yere ne yazalım istemiş gençler? 1. Yazalım. X gördüğümüz yere 1 yazarsak gençler buradan 1 eksi 2 üzeri 21 artı 3 çarpı 5 eksi 4 üzeri 12 eksi 2 artı 3. Buradan ne gelir gençler? Eksi 1. Buradan 3 gelir. Eksi 2 artı 3. Şunlar giderse elimizde ne kalmış olur gençler? Görüyorsunuz. 3 kalmış olur. Evet. Şimdi çift dereceli terimlerinin katsayılar toplamı sorulmuş. Çift dereceli terimlerinin katsayılar toplamı için formülüm vardı. P1 artı P eksi 1 bölü 2. Neydi gençler bizim için? Çift dereceli terimlerin katsayıları toplamı. Şimdi P1'i bulalım. Polinomda x gördüğümüz yere 1 yazarsak 3'ün karesi artı Eksi 1'in karesi kaç oldu gençler? 10. Sonra p eksi 1'i bulalım. Polinomda x gördüğüm yere eksi 1 yazdım. 1 eksi 3'ün karesi 9. Buradan da ne geldi gençler? 10. O zaman buradan 10 artı 10 bölü 2. Yine cevabımız ne gelmiş olur gençler? 10 olarak bulunmuş olur. Evet. Devam edelim. Şimdi katsayıları toplamı demiş gençler. Yani x eşittir 1 için neymiş? 3. O zaman x'e 1 verdiğiniz zaman gençler burada, tamam mı? Yani bizim burada ne bulmamız lazım? P1'i ne bulmamız lazım? 3. Sabit terimini diyor gençler. Buna göre sabit terimini bulunuz diyor. Yani bize neyi soruyor? P0'ı soruyor. Biz ilk önce gençler şu katsayılar toplamını kullanarak şuradaki n'yi bir bulalım. Evet. Polinomu yazıyorum. 5x küp eksi 4x kare artı x eksi. Şimdi x gördüğüm yere 1 yazıyorum. 5 eksi 4 artı 1 eksi n. Bunun neye eşit olması lazım gençler? 3'e. Buradan 2 eksi n'in 3 olabilmesi için n'in kaç olması lazım gençler? Eksi 1. N'in yerine eksi 1 yazalım. Px polinomu. O zaman gençler 5x küp eksi 4x kare artı x, n'in yerine de eksi 1 koyarsak ne olacak gençler? Artı 1. Buradan da sabit terim ne olur gençler? 1 olarak bulunmuş olur. Evet. Şimdi polinomun sabit terimi diyor gençler. Sabit terimi ne için buluyorduk? X eşittir 0 için. Oradan P0'ı ne vermiş bize? 0. O zaman gençler P0 dediğimiz zaman direkt sabit terime gidersek şuraya. Bu ne olacak bu? M eksi 2 eşit 0'dan m'i kaç bulmuş olacağız gençler? 2. Şimdi de polinomda m gördüğümüz yerlere 2 yazarsak px polinomu ne eşit olur? 2'nin karesi 4, 1 daha 5. 5x kare eksi 3x olur. Bunun baş katsayısını sormuş gençler. X kareli terimin katsayısı da ne olarak bulunmuş olur? 5 olarak bulunmuş olur. Şimdi gençler p 2x artı 1 polinomunu 7x kare eksi 3x artı m olarak tanımlamış. Devamında bize sorulan şu: p 3 eksi 2x polinomunun neyini vermiş gençler bakın? Sabit terimini vermiş.
Sabit terim neymiş? 4 olduğuna göre m değeri nedir demiş. Şimdi biz polinomda sabit terimi nasıl buluyorduk? X yerine ne yazarak gençler? 0. Şurada x'e 0 verdiğiniz zaman bize verilen aslında P3 oluyor. P3'ün görüntüsünü ne vermiş? 4. Burada P3'ü elde etmek için de gençler polinomda x gördüğümüz yerlere ne yazacağız? 1 yazacağız. O zaman burası ne olacak gençler? P3. 7 eksi 3 artı m. Buraya ne yazdık gençler? 4 eşittir. 4 artı m. M kaç olur gençler burada? 0. Evet. Şimdi bu polinomlar eşit diyor gençler. Aynı dereceli terimlerin katsayılarını eşitleyeceğiz. Yani 3'ü neye eşitleyeceğiz gençler? A artı 4'e. Buradan A'yı eksi 1 bulduk. Sonra gençler x'li terim x'li terimi. Yani b eksi 2'yi neye eşitleyeceğiz? 5'e. Bir iki polinom birbirine eşitse gençler dereceler eşit, aynı dereceli terimlerin katsayıları da eşit oluyor. B 7 oldu gençler. Bir de 12c'yi neye eşitleyeceğiz gençler? 6'ya. Buradan da c kaç olacak? 2. Bize bu A, B, C değerlerinin neyini sormuş gençler? Toplamını sormuş. Kaç olarak bulunmuş olur? 8 olarak bulunmuş olur. Şimdi Px kaçıncı dereceden bir polinommuş gençler? 4. dereceden. X üzeri 4 olsun. Px kare ne olur gençler? 8. dereceden olur değil mi? Bakın üzerine 4 koyun ne oldu? X üzeri 8. Gençler Px artı 1 dediğimiz zaman bunun derecesi yine 4 olur. Şimdi buradan x artı 1 üzeri 4 diyeceğiz ya. Buradan sadece x üzeri 4'ü alabilirsiniz. Sonra p küp x demiş ya gençler. Bu da kuvvet 2'ne şöyle yapacağız. X üzeri 4 ya. X üzeri 4'ün yine neyini alacağız? Küpünün ne olacak bakın. X üzeri 12. Şimdi bu polinomun derecesini sormuş bize ya gençler. Yani p x kare çarpı, ha burası x artı 1'miş gençler. Sadece x artı 1'miş. Onu düzeltelim. Kalsın o. X artı 1'miş. P'li gördüm ben onu da. Oradan sadece x'i alalım. Katsayı olarak en büyüğünü alacağız ya. X'i alalım. Çarpı p küp x diyelim. Evet. Buradan px karenin yerine ne yazacağız? X üzeri 8. Güzel yazalım onu. En büyük dereceli terimler alıyoruz gençler. X artı 1'den sadece x aldım. Üzerinde 1 var çünkü. P küpten de ne gelecek gençler? X üzeri 12. Bunları topladığınız zaman, üstleri topladığınızda bu bize verilen ifadenin derecesi 21 olarak bulunmuş olur. Evet. Şimdi derece Px ve Qx'e ihtiyacım var. Şimdi gençler Px polinomunun derecesine M diyelim.
Qx polinomunun derecesine ne diyelim? N diyelim. Şimdi çarpımın derecesi dediğimiz zaman yani derece Px çarpı Qx dediğimiz zaman gençler dereceleri topluyoruz. Yani M artı N. Neymiş gençler? 5. Sonra devam ediyorum. Ne vermiş bize? Derece gençler P kare x bölü Qx vermiş. Bölümün derecesi çıkarılarak bulunuyor. Kuvveti var. Kuvveti de katsayı yapıyoruz. Yani buradan M'nin iki katını alıyoruz. 2M. Paydadakinin derecesini çıkarıyoruz. Bu da ne olarak verilmiş bize? 4. Bunları taraf tarafa toplarsak gençler 3M 9, M kaç olur gençler? 3. Buradan da N kaç olur gençler? 2. Şimdi bize neyi sormuş bakın. Derece gençler Q kare x üzeri 5. Üstleri ne yapıyorduk gençler? Çarpıyorduk değil mi? Bunun derecesini bulurken kuvvetleri çarpıyoruz. 2 çarpı 5 çarpı. Bunun derecesi de kaçtı gençler? Az önce bulduk 2. Yani derecenin kaç katını alacaksınız bu sefer? 10 katını aldığınız zaman gençler cevabımızı kaç olarak bulmuş olacağız? 20 olarak ne yapmış olacağız? Bulmuş olacağız. Evet. Devam edelim gençler. Px polinomu 6x kare. Şimdi bize şöyle demiş. Px polinomunun gençler x artı 1 ile bölümünden neyi vermiş gençler bakın. Kalanı eksi 5 vermiş. İse demiş k değerimiz nedir diye sormuş bize. Tamam. Şimdi ben ne yapacağım? Bunu sıfırlayan değer ne gençler? Eksi 1. Burada yerine yazdığımız zaman evet düzenleyelim onu. Yani p eksi 1'in neye eşit olması lazım gençler? Eksi 5'e. Buradan bize bu k değerini bulalım demiş. Şimdi ben polinomu aşağıya taşıyorum gençler. Px polinomu 6x kare artı kx eksi 2. Şimdi polinomda x gördüğüm yerlere eksi 1 yazıyorum. Buradan da gençler p eksi 1 eşittir 6 eksi k eksi 2'nin neye eşit olması lazım gençler? Eksi 5'e. Buradan da ne kaldı? 4 eksi k'nın ne olması lazım? Eksi 5 olması lazım. Buradan da k değerimiz kaç olarak bulunmuş olur? 9 olarak bulunmuş olur. Evet. Bir örneğim daha var gençler, onu da alalım. P 2x artı 3 polinomu x küp artı 2x artı 5 olarak tanımlanmış. Buna göre demiş gençler Px artı 2 polinomunun gençler x eksi 1 ile bölümünden neyi sormuş bize gençler? Kalanı sormuş. Şimdi ben ne yapacağım? Burada çarpanımızı sıfırlayan bir değerini burada yerine yazdığım zaman bize ne sorulmuş olacak gençler? P3 yani 3 noktasındaki görüntü sorulmuş olacak. Burada x'e 0 verirsek gençler görüyor musunuz? Neye ulaşıyoruz biz? P3 görüntüsüne ulaşabiliyoruz. O da ne olarak hesaplanmış olacak gençler? 5 olarak ne yapmış olacak? Hesaplanmış olacak. Evet. Dersimizi burada bitirelim gençler.